Evet, merhaba sevgili üniversite adayları. Ee, dilden girecek tüm adaylara tekrardan merhaba. Ee, bugün yine sizlerin sorularını cevaplamaya çalışacağım. Ee, gönderdiğiniz bazı sorular var. Yine e, o sorularla ilgili detayları vereceğim. Aynı zamanda e, yine dil sınavıyla ilgili veya dilden girecek adayların bilmesi gereken e, ve fazla da bilinmeyen bazı noktaları e, son bölümde açıklamaya çalışacağım. E, sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Evet, e, sorularınızla başlayalım. Önce e, ilk gelen sorumuz e, İngilizce öğretmenliği için kaç net yapmam lazım gibi bir soru geldi. E, şimdi tabii ki sınavda önce e, kaç net yapmalıyım, o her sene değişen bir durum. E, genel olarak söylemek gerekirse sadece İngilizce öğretmenliği için değil, dilden girecek tüm adaylar için şöyle bir e, öneride bulunabilirim. Ortalama kaç neti yaparsanız e, ilk beş bin, ilk on bin e, veya on beş bin gibi e, başarı sıralarına ulaşabilirsiniz. Örneğin e, Türkçeden kırk soruda otuz beş yapmanız e, tavsiye edilir. E, İngilizceden en azından seksen soruda yetmiş soruyu geçmeniz gerekiyor. yetmiş beş üzeri yapar iseniz e, yine iyi bir sonuç getirecektir. Genel olarak şöyle, bir dil öğrencisinin iyi bir sonuç çıkarabilmesi için hani beş bin, e, başarı sırası olarak beş bin seviyelerine veya daha üstüne çıkabilmesi için öncelikle şöyle söyleyeyim, beş bin seviyesinin üzerine çıkabilmesi için dilden en azından yetmiş beş üzeri yapmakta fayda var. Türkçeden kırk soruda otuz beş e, doğru cevabı geçmekte fayda var. Ortalama otuz beş en az. E, matematikten de en az bir on on beş arası e, doğru cevap çıkartmanız önemli. E, sosyal ve fen sorularında e, genelde sosyal sorularında on on beş arası e, yeterli olur. Mat-, e, fen sorularında da ne kadar yapabilirsiniz? Yani üç, dört, beş fark etmez. Tabii ki ne kadar fazla olursa o kadar avantaj getirecektir. Ama e, yani ortalama başarı sırası olarak ilk beş bini hedefleyen, daha üst sıraları hedefleyen e, adaylar için söyleyebileceğimiz, e, tekrar edeyim. İngilizce'de en az yetmiş beş barajını geçmeye çalışın. Türkçe'de kırkta otuz beşi e, yakalayıp geçerseniz, üste çıkarsanız çok daha avantaj. E, matematikte on on beş arası, tabii yapabiliyorsak daha fazlası artı getirir. Sosyalde on on beş arası yine e, olmasına fayda var. Fenden de yapabildiğiniz kadar. Eğer fen temeliniz varsa tabii ki ne kadar çok soru çözerseniz o kadar getirecektir. E, katsayılarını hatırlatayım. E, biliyorsunuz e, Sınavda dilden girecek adaylar için T Y T sınavının yüzde kırkı alınacak. Dilden yaptığınız soruların da alacağınız puanı da yüzde altmışı hesaplanacak. Tabii bunlara okul puanınız eklenecek. E, dilden tamam yüzde altmış alınacak ama T Y T'den gelecek o yüzde kırkı etkileyecek olan netlere bakmamız gerekirse veya katsayılara bakmamız gerekirse aşağı yukarı e, Türkçeden yüzde otuz üç, matematikten yüzde otuz üç oranında. Yani T Y T'de de en büyük pay Türkçe ve matematik sorularında. Yani bir Türkçe sorusu bir matematik sorusuna eşdeğer durumda. Dolayısıyla matematikten de ne kadar yapabilirseniz dil öğrencileri için çok büyük avantaj sağlayacaktır. Ee, sosyal ve fen sorularında ise ortalama yaklaşık yüzde on yedi civarlarında katsayı. Ee, dolayısıyla bir fen sorusu bir sosyal sorusuyla eşdeğer gibi görünmekte. Ee, tabii ki şimdi kaç net yapmak lazım? Hangi bölüm için kaç net yapmak lazım? Bunlara e, bakarken önceki yıllardaki sonuçları da dikkate almanızı e, öneririm. E, çevrenizde eğer e, dilden sınava giren e, başka adaylar varsa onların aldıkları sonuçlarla da e, bir orantı kurarak e, kaç net yapabileceğinizi aşağı yukarı kestirebilirsiniz. E, şöyle genel bir e, geçen yıl mesela beş bin seviyelerinde e, başarı sırası elde eden bir öğrencinin e, genel olarak netlerini şöyle söyleyeyim. E, mesela Türkçe'de otuz bir net, e, İngilizce'de yetmiş beş net, e, matematikte on üç, sosyalde on üç, fenden de beş net. E, bu öğrencinin e, geçen seneki e, T Y T sınavında aldığı sonuç da çok önemli bu arada. iki yüz seksen puan. Dolayısıyla aldığı başarı sırası da beş bin sekiz yüzlerde. Yani ortalama az önce söylediğim netleri çıkarırsanız beş bin ve üzerine çıkmanız mümkün. Tabii İngilizce öğretmenliği için e, kaç net yapmak lazım? Yani e, seçeceğiniz okul, e, şehir, bunlar önemli. E, tabii ki sizin e, okul puanınız artı T Y T sınavında aldığınız sonuç önemli. Ama her halükarda İngilizceden yetmiş üzerini e, almanızı tavsiye ederim. E, ne kadar aşağı inerseniz İngilizce'de e, o kadar kaybınız da tabii ki daha fazla olur. E, tekrar hatırlatmak isterim. Dil öğrencileri için matematik ve Türkçe, hani İngilizce dışında matematik ve Türkçe çok çok önemli. Evet, bir başka soruya geçelim. E, sınava kadar çalışmalıyım diye bir çalışmalı mıyım şeklinde bir soru. E, tabii şimdi sınava kadar tabii ki çalışmak gerekiyor. Yani çalışmadan e, girilecek bir sınav değil. Hele ki dil sınavı. E, çünkü biliyorsunuz dil kullanılmadığı zaman unutulan bir olay. E, hele ki şimdi şu anda tüm adaylarımız e, sınava hazırlanıyorlar. E, yoğun bir çalışma içindeler ama ara verdiğiniz takdirde tabii ki öncelikle günlük hayatınızda kullanmadığınız için e, İngilizceyi e, tabii ki bazı şeyler gidebilir. Yani bu verdiğiniz arayla da bağlantılı. E, o yüzden çok fazla ara vermeden çalışmalarınızı sınava kadar devam ettirmenize fayda var. Ha, nasıl çalışmalıyız? E, yine bir başka soruyla birleştirerek söyleyeyim. E, örneğin gelen sorulardan bir tanesi der ki e, T Y T dersleri ile İngilizce arasındaki çalışma dengesini nasıl sağlamalıyım? Evet, bu konuda da şöyle bir öneride bulunabilirim. Şimdi tabii ki İngilizce e, dilden girecekler için ön planda. Birinci e, olarak zamanınızı planlarken İngilizceyi e, baz alın ama hemen her gün İngilizceyi tekrarlamanızda fayda var. E, yani bir gün İngilizce üç dört saat bakıp da üç dört gün bakmamak e, çok doğru bir yöntem değil. E, dil olayı unutulabilen, özellikle de kelimeler e, çok çabuk gidebilen e, konular. E, kelime tekrarını çok sık yapmanız gerekiyor. E, okumanız gerekiyor. Yani hiçbir şey yapmasanız bile en azından bir kitap okuma. Hani e, bir gün test çözdünüz ama ikinci gün çalışmak yerine kitap okumayı tercih edebilirsiniz. E, en azından okuduğunuz kitap size e, bilgilerinizi canlı tutacaktır. Gerek e, dil bilgisi yapılarını, gerek kelimeleri canlı hafızanızda tutacaktır. Dolayısıyla çalışmanızda e, İngilizceyi ön planda tutun. Hemen her gün e, zaman ayırmaya çalışın. Ha, süreyi her gün çalışacağınız için e, daha kısıtlı bir zaman yapabilirsiniz. Yani bu kişiye göre değişir tabii ki. Kimisi üç dört sefer okuma, okuyarak e, anlar, kimisi bir sefer okuyarak anlar. Kimisi sürekli e, detay bakmak ister. Dolayısıyla bu kişiden kişiye değişebilecek bir durum. E, günlük çalışmanızı e, bir saat, iki saat, üç saat artık eğer iştahınız varsa, çok çalışmak içinizden geliyorsa ve zamanınız da varsa daha fazlasını da çalışabilirsiniz ama tabii ki yormadan. E, makul bir miktarda düzenli aralıklarla azar azar çalışmak her zaman için en iyisidir. E, diğer derslerde de az önce söylediğim gibi netlerde e, Türkçe ve matematik ön planda olacağı için İngilizceden sonra e, Türkçe ve matematiği biraz daha öne almanız, hatta dil öğrencileri için özellikle lise bir ikiden biraz da matematiği zayıf gelen öğrenciler için e, matematiğe biraz daha fazla zaman ayırmaları iyi olacaktır. E, çünkü matematik sorularının da getirisi e, dil öğrenciler için oldukça fazla. E, bu arada Türkçe, e, ya şimdi ana dilimiz diye Türkçeyi tabii e, çalışmamazlık çok doğru bir yöntem değil. Evet, e, biliyor olabilirsiniz, Türkçe konuşuyor olabilirsiniz, e, dil bilgisine hakim olabilirsiniz ama sonuçta kurallar unutulabilir veya yorum soruları olabilir. E, yorum gücünüzü sürekli e, sıcak tutmanız gerekiyor. O yüzden Türkçe'de de e, özellikle kitap okumanızı, paragraf soruları çözmenizi, eğer varsa dil bilgisi eksikleriniz onları tamamlamanızı da öneririm. E, yani bazı öğrencilerde e, genelde böyle bir e, yol izlediklerini görüyorum. Hani Türkçeyi nasıl olsa yaparım e, şeklinde düşünülüyor ama sınavda da pek öyle olmuyor. E, sınavda gelen sorular biraz yorum ağırlıklı olduğu zaman da e, özellikle paragraf sorularında öğrencilerin bunaldıklarını ve bu sorulara bazen bakamadan e, sınavın bittiğini e, duyuyoruz, görüyoruz. Dolayısıyla e, Türkçeden de kendinizi sıcak tutmalı ve bol kitap okuyarak da e, okuma konusunda özellikle e, biraz daha seri olmanızı, hani hızlı okuma ve okuduğunu yorumlama, anlama konusunda biraz daha çalışma yapmanız e, gerekiyor. E, derslerin oranlarına göre çalışmanızı ayarlamanız önemli. E, dönüşümlü yapabilirsiniz. E, bir gün İngilizce çalışıyorsanız diğer gün matematik ve Türkçe'ye bakabilirsiniz. İşte bir sonraki gün tekrar İngilizce çalışıp hem sosyali alabilirsiniz. Yani kendinize göre bir çalışma programı oluşturun ama her gün e, çalışmanızı e, içerisinde bazı dersleri almanız gerekiyor. E, burada önerebileceğim, farklı önerebileceğim nokta şudur. Çalışmalarınızda uzun süreli aralıklarla yapmayın. Yani e, İngilizce diyelim ki üç saat, dört saat çalışacağınıza e, kısa süreli aralıklarla çalışın. Yani bir yarım saat, e, mesela yarım saatte bir konuyu değiştirebilirsiniz. Yarım saat İngilizce çalıştıysanız e, matematiğe geçebilirsiniz. E, ne bileyim bir kırk beş dakika matematiğe ayırdıktan sonra tekrar e, İngilizceye dönebilirsiniz. Yani dersler arasında geçiş yapabilirsiniz. Konular arasında, dersler arasında geçiş yaptığın zaman, kısa sürelerle geçiş yaptığın zaman hem çok yorulmadığınızı, zihninizin daha e, e, sağlam ve şöyle diyeyim, daha açık olacağını e, göreceksiniz. E, artı sıkılmadan e, daha uzun süre çalışabileceğinizi göreceksiniz ve rahatlamış olursunuz. Hani konuyu değiştirerek de daha rahat bir çalışma imkanı sağlamış olursunuz kendinize. Yine bir başka soru şöyle der: sayısal ve T M alanındaki adaylara, adayların e, dilden girmesinde bir sakınca var mı? Hayır, yok. E, tabii ki girebilirler. Hatta son yıllarda e, sayısal ve T M <laughs> öğrencilerinin çok daha fazla dilden, e, dil sınavına e, rağbet ettiklerini görüyoruz ve hatta kendi alanlarında, yani sayısal ve T M alanlarında, Türkçe matematik alanlarında istedikleri sonucu alamadıkları zaman dilden e, herhangi bir bölümü tercih eden öğrencilerin de oldukça fazla olduğunu görüyoruz.
Dolayısıyla sayısal ve T M alanındaki öğrencilerin de e, dilden girmelerinde hiçbir sakınca yok. E, ama onlara da şöyle bir öneride bulunabilirim. E, tabii ki sayısal ağırlıklı derslere çalışmaları ön planda. E, dil sınavına da girdikleri zaman bir şey yapmaları gerekiyor. E, tabii onlar için bir dezavantaj olabilir mi? E, hem aynı gün sabah e, A Y T'ye girmek hem de öğleden sonra dil sınavına girmek biraz yorucu olabilir ama eğer hazırsanız dil sınavını da e, hani bir dinlenme olarak görebilirsiniz. E, tabii bir çalışma gerekiyor. Ön bilgileriniz varsa, eğer İngilizce düzeyiniz iyi ise bu sizi çok zorlamayacaktır belki ama eğer e, çok iyi düzeyde değilse İngilizceniz, e, tabii ki dilden de bakmanızda fayda var derim. E, şöyle dil alanında da çünkü e, yapabileceğiniz e, hani sayısal alanda, T M alanında eğer e, istediğiniz puanı alamaz ve istediğiniz yerlere gidemeyecek durumda olursanız tabii ki dilden kendinize bambaşka alanlar yaratabilirsiniz. Evet, bir başka soruda şöyle diyor: sınavlarda sürekli heyecanlanıyorum. Evet, heyecanımı nasıl yenerim? Evet, e, yine birçok öğrencimizin e, ortak e, sorunu. Şimdi sınavlarda tabii ki e, hani deneme sınavları yapıyorsunuz. E, deneme sınavlarında pek heyecanlanmıyorsunuz ama genel sınava, asıl ana sınava girdiğiniz zaman, üniversite sınavına girdiğiniz zaman bazen böyle el ayak titremeleri, işte baş dönmeleri, baş ağrıları, e, biraz sınavın e, heyecanına kapılıp e, sınav sırasında da tabii bu istenmedik sonuçlara yol açabiliyor. E, bunların önüne geçmek için zaten deneme sınavları yapıyorsunuz. İşte deneme sınavlarında şimdi burada çok önemli. E, şimdi bazı adaylarımız, hatta birçok aday deneme sınavını işte evinde çözüyor. Ne bileyim yatağında oturarak, yatarak çözüyor. Veya ne bileyim e, salonda televizyon açıkken bir yandan deneme çözüyor. Şimdi deneme sınavı adı üstünde deneme. Ama neyi deniyorsunuz? Gerçek sınavın bir kopyasını deniyorsunuz. Dolayısıyla deneme sınavlarınızı zamanınızı ayarlayarak, işte iki saat kendinize bir zaman ayırarak, sınav yapabileceğiniz rahat bir ortam, e, sessiz, sakin bir ortam e, ayarlayarak yapmanız, e, gerekiyorsa okulunuzda öyle bir imkan varsa veya gittiğiniz dershanelerde ya da evinizde en azından e, masada oturarak, asla bir koltukta <laughs> veya yatarak değil, e, masa başında aynen sınavdaki gibi e, tüm e, ayrıntılara dikkat ederek e, bir deneme sınavı yapmanız çok çok önemli. Adı üstünde deneme, neyi deniyoruz? Biz hem İngilizcemizi test edeceğiz ama bir yandan da sınavın akışını, yani kitapçığı açmanızdan okumanıza kadar, masada oturuşunuza kadar, e, sürenizi ayarlamaya kadar, iki saat süreyi ayarlayana kadar her ayrıntıya bakmanız gerekiyor. Tabii bunlar deneme sınavlarında yapılacak şeyler.
Ve mümkün olduğu kadar e, başkalarıyla birlikte denemeli, deneme yapabileceğiniz ortamlara girin. Yani farklı kurumların deneme sınavları olabiliyor veya genel Türkiye geneli sınavlar olabiliyor. Bu tür sınavlara ne kadar çok katılırsanız o heyecanınızı da o yönde e, bastırabilirsiniz. Şimdi sınav günündeki e, sınava girdiğiniz andaki tüm ayrıntıları siz deneme sınavında uygulayabiliyorsanız zaten aynı şeyleri deneme, sınavda da uygulayacaksınız. Dolayısıyla heyecanlanmaya, panik yapmaya gerek yok. Bir. İkincisi, e, heyecan veya panik neden kaynaklanır sınav sırasında? Bilgi eksikliğinden kaynaklanır. E, kendine güvenmemekten, özgüven eksikliğinden kaynaklanır. Yani sınavdaki heyecanınızı yenmek istiyorsanız önce kendinizden emin olmalısınız. Şöyle kabaca birkaç madde saymak istiyorum. Bir, önce kendinize güveneceksiniz. Ne istediğinizi bileceksiniz. Siz bu sınava neden giriyorsunuz? Bir dil bölümünde okumak için. E, neden dil bölümünde okumak istiyorsunuz? Gelecekte kendinizi o alanda, işte İngilizce öğretmenliği veya dil edebiyat alanında veya tercümanlık alanında veya herhangi bir başka bölüm, dil alanında bir bölüm okuyarak bir meslek seçmek istiyorsunuz. Geleceğinizi bunun üzerine kuruyorsunuz. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Dolayısıyla sürekli e, kendinizi telkin edin. Bazen heyecana kapıldığınızda, panik yaşadığınızda ne yapacağınızı bilemediğinizi e, düşündüğünüz anlarda hedeflerinizi düşünün. Hedefinizi düşünürseniz dolayısıyla kendinizi motive edebilirsiniz. Bir başkasından motive, motivasyon aramayın. Önce siz kendiniz, e, kendi kendinizi motive etmeyi deneyin. Kendi kendinize telkin en önemli nokta burada. Artı e, bilgi eksikliği dedik. E, sene içinde çalışıyorsunuz. Şu anda hala çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. Dolayısıyla e, bilgi eksiğiniz varsa önce bunları kapatmaya çalışın. Deneme sınavı, yeterince deneme sınavı yapmaya çalışın. Eğer yeterince deneme sınavı yapmazsanız birçok şeyi denememiş olacaksınız. Dolayısıyla hem bilginizi test edememiş olacaksınız, hem sınav sırasında iki saat oturmayı denememiş olacaksınız. iki saat oturup sabırla her bir ayrıntısıyla sınavın tüm sorularına detayla bakmayı denememiş olacaksınız. Ne kadar az deneme çözerseniz burada, buradan kazanacağınız deneyim de o kadar az olacaktır. E bu da size heyecan olarak, panik olarak dönecektir. Dolayısıyla kendinizi rahat hissetmek istiyorsanız sınav sırasında güzel bir çalışma programı hazırlayın. Kalan sürede en azından düzenli denemeler çözün. Çalışmanızı günlük olarak her gün ne yapacağınızı bir önceki günden belirleyin. Sınava kadar henüz daha zamanınız var. Her gün bir sonraki gün neler çalışacağınızı, hangi konulara çalışacağınızı, hangi derslere bakacağınızı önceden belirleyin ve o belirlediğiniz maddeleri uygulayıp uygulayamadığınızı da çalıştığınız günün sonunda muhasebesini yapın.
Ben işte bugün için İngilizce planladım, tarih planladım, matematik planladım. Bunları yaptım mı? Evet, yaptım. E, yaptıysanız o zaman e, düşünecek veya heyecanlanacak veya korkacak bir şey yok. Siz planladığınız şeyi yapmışsınız. Dolayısıyla rahat olun. Eğer verim de sağladıysanız yaptığınız çalışmadan neden heyecanla, heyecanla kapılalım? Evet. Yani sınav günü heyecan tabii şöyle bir şey. Bu saydıklarımdan e, sıkıntı duymuyorsanız, tamam, bilgi eksikliğiniz yok. Deneme sınavı konusunda yeterince deneyim kazandınız. E, hedefleriniz belli. Ne, ne, neyi istediğiniz belli. Nerede okumak istediğiniz, hangi mesleği yapmak istediğiniz belli kafanızda. O zaman e, hala sınav heyecanı yaşıyorsanız, hele ki deneme sınavlarında da sınav heyecanı yaşıyorsanız, o zaman bu konuda e, daha profesyonel bir yardım almanızı öneririm. En azından e, rehberlik öğretmenlerinizle veya bu konuda e, öğretmenlerinizle görüşebilirsiniz. Onlardan tavsiye alabilirsiniz. E, eğer fiziksel bir boyutta sıkıntı yaratıyorsa da tabii ki bir e, doktora danışmakta fayda var. Eğer bu stres boyutuna ulaşmışsa e, sınava yaklaşmadan önce e, tedbir almakta fayda var. Evet, bir başka sorumuz da der ki e, ailem dil seçmemi istemiyor. E, ben dil alanında okumak istiyorum. Bu konuda nasıl çözüm bulabilirim gibi bir soru var. Evet, e, güzel. E, şimdi ailenizle tabii ki ters düşmemeniz e, sizin için daha iyi olur. Çünkü o da bir motivasyon kaynağıdır. Ailenizle oturup konuşmalı. Tüm detayları e, onlara anlatmalı. Yani neden o bölümü istediğinizi, neden dil okumak istediğinizi, neden dil sınavına girmek istediğinizi ailenize net bir şekilde ifade etmelisiniz. E, onların da tabii ki tavsiyelerini ve size söyledikleri e, işte diğer e, bölümlerle ilgili söylediklerini dikkatle dinleyip eğer onlarla ilgili sizin düşünceleriniz neyse onları paylaşmalısınız. Yani burada ailenizle çok ters düşmeden e, karşılıklı konuşarak bir çözüme ulaşmanız en doğru yöntem olacaktır. Sonuçta şunu unutmayın. E, siz üniversitede okuyacaksınız ama aileniz de sizi destekleyecek. Ailenizin desteğini alarak okumak her şeyden daha önemlidir. Evet. E, şu anda ulaşan genel sorunlarımız böyle. E, bu bölümde ben sizlere bir de önemli bir ayrıntı söylemek istiyorum. Ee, özellikle dilden hazırlanan tüm öğrenciler, adaylar için üniversite sınavına girdiniz, e, diyelim ki kazandınız, e, sınavı sonucunda bir yere yerleştirildiniz ama gittiğiniz bölümde veya üniversitede sizin karşınıza bir hazırlık atlama sınavı çıkarıldı.
Bir sınava girmeniz gerektiği söylendi veya hazırlık sınıfı var. E, hazırlık sınıfını okumanız gerekiyor mu? Okumalı mısınız? Şimdi e, kişisel düşüncemi paylaşayım. Bir dil sınavını geçiyorsanız neden hazırlık sınıfı okuyasınız? Eğer siz bu sınavı geçecek kadar ve iyi bir seviyede geçiyorsanız o zaman seviyenizde çok eksiklik yok demektir. Hazırlık sınıfı okuyarak bir yıl kaybetmek yerine o bir yılı daha sonrasında başka e, amaçlar için kullanabilirsiniz. Tüm adaylar için hazırlık sınıfı okumak size bir yıl kaybettirebilir. E, gereksiz yere bir yıl kaybettirebilir. Dolayısıyla hazırlık sınavını nasıl geçebilirsiniz? Evet, e, burada tabii şöyle de bir sorun var. Sizler Y, e, Y D T sınavına hazırlanıyorsunuz. Sınav seksen sorudan oluşuyor. Test sınavı, kelime, e, okuduğunu anlama ve gramerle ilgili. Ancak üniversiteye gittiğinizde hazırlık atlama sınavı olarak karşınıza çıkan sınavlarda dört beceriye dayalı speaking, writing, reading ve listening'e dayalı bir sınavla karşılaşıyorsunuz. Dolayısıyla sizin bazı eksiklikleriniz olacaktır. İşte bu eksiklikleri de göz önüne alırsak çalışmalarınızı şimdiden e, biraz ona da yönelik yapmanızda fayda var. Çünkü yaz döneminde belki yeterli olmayabilir. Sonuçlar açıklandıktan sonra o sınava kadar olan sürede yeterli olmayabilir. O zaman ne yapmamız gerekiyor? E, yazı yazmanız, writing, essayler yazmanız, kendinize örnek essayler e, oluşturun. Farklı konularda essayler e, yazabilirsiniz. Yazmanız sizin öğrendiğiniz gramer konularını, dil bilgisi konularını da e, uygulamanız demektir. Dolayısıyla size yine katkı sağlayacaktır. Aynı zamanda e, hazırlık atlama sınavlarında speaking vardır. Speaking bölümleri. Dolayısıyla e, konuşmaya çalışın. Arkadaş çevrenizde eğer hiç kimseyle konuşacak durum yoksa arkadaşlar arasında en azından İngilizce konuşmaya çalışın veya bol bol listening yapın. E, bol bol dinlemenizi, kulak alışkanlığı sağlamanızı tavsiye ederim. Yabancı kanallar, videolar, filmler izleyebilirsiniz. En azından sürekli kulak alışkanlığı sağlamak da bu konuda önemli. E, dolayısıyla hazırlık okuma konusunda şimdi hazırlığı atlamanız gerekiyor. Asıl söylemek istediğim nokta, sizleri uyarmak istediğim nokta şu. Hazırlık sınavını geçmenin ya da hazırlık sınıfını geçmenin tek yolu üniversitelerin yaptığı hazırlık atlama sınavında başarılı olmak değildir. Bunun dışında neler yapabilirsiniz? Evet, şimdi bu sene girecek adaylar için bu biraz e, zaman olarak geçmiş görünüyor. E, Ö S Y M'nin yaptığı başka sınavlar var. YÖKDİL gibi, Y D S gibi başka sınavlar var. Eğer bu sınavlara siz e, tüm şu anda okuyan lise öğrencileri, bakın sadece lise sonu öğrencileri şu anda sınav hazırlananlar için biraz zaman gecikti. Çünkü başvuruları bitti. Ancak e, önümüzdeki yıllarda girecek olanlar için özellikle eğer İngilizcenizi erkenden ileri bir seviyeye getirirseniz, e, Ö S Y M'nin yaptığı YÖKDİL ve Y D S sınavlarına katıldığınız takdirde bu sınavlardan yetmiş puan üzerinde, yüz üzerinden yetmiş puan üzerinde bir puan alırsanız özellikle devlet üniversitelerinde bunu kullanma şansınız var. Ee, özel üniversitelerde, vakıf üniversitelerinde bu sınır biraz daha yüksek olabilir ve hepsi kabul etmeyebilir. Kabul edenler olabiliyor ee, ama kabul edenler de seksen seksen beş gibi bir seviye istiyor sizden. Y D S sınavını alacağınız seksen seksen beş gibi bir puan size hazırlık atlamayı getirebilir. Bunların dışında diyelim ki hazırlık sınavını atlamanın yolu bir, üniversitelerin yaptığı sınavlar, gittiğiniz üniversitedeki bölümün yaptığı sınav. Geçerseniz yetmiş veya üzerinde alırsanız geçebilirsiniz. Y D S YÖKDİL sınavlarına katılıp bunlardan e, yetmiş puan ve üzerinde alırsanız, ki onlarda da seksen sorudur, elli altı doğru cevap yaptığınız takdirde yetmiş puana denk gelir. Dolayısıyla seksen soruda elli altı yaptığınız takdirde hazırlık atlama şansını elde etmiş olursunuz. Artı uluslararası düzeyde yapılan TOEFL ve I E L T S sınavları. Bu sınavlarda da e, belli bir e, düzeyin üzerinde aldığınız takdirde, örneğin I E L T S sınavından dokuz puan üzerinden değerlendirilir. altı altı buçuk seviyelerinde aldığınız takdirde bazı üniversiteler altıyı kabul edebilir ama genelde altı buçuk. altı buçuk bandını geçtiğiniz takdirde yine hazırlık sınıfını okumadan direkt bölümünüze başlamanız mümkün. Evet, bu bilgileri e, yine araştırmanızı tavsiye ederim. E, sınava girmeden önce veya sınavdan sonra da bakabilirsiniz ama çalışmalarınızı biraz da bu yönde. Yani sadece e, Y D T sınavında işte bir seksen soruluk testi çözeceğim diye hazırlanmayın. Yavaş yavaş e, essay yazmak, speaking veya listening gibi alanlarda da kendinizi geliştirmeye çalışın. Bunların da direkt sizin dil sınavında, Y D T sınavında da katkısı olacağını unutmayın. Evet, e, bu bölümde sizlere aktarabileceklerim şimdilik bu kadar. E, bir sonraki bölümde tekrar birlikte olmak üzere. E, hepinize şimdiden çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.